Varsa Hayrettin Dede iki var dediler. İki varsa üç var. İki varsa bir varsa yüz var, binler var dediler. Bugün bir milyondan fazla gönüllüye uğraştık hep beraber. Ve dediler ki Hayrettin dedemiz okumak ibadettir, okumamak cumhuriyete ihanettir dediler. O yüzden okuyun, okuyun, inanın çocuklar, Hayrettin Dede beni on beş günde bir ya da haftada bir arardı. Bana ödevler verirdi. Derdi ki kızım bak şu kitabı okudun mu? Bu kitabı okudun mu? Derdi. O yüzden lütfen okuyun, okuyun, okuyun. O, o bunu çok isterdi çünkü sizden. Evet, Nihat Dede de her zaman e, şunu onun, e, Hayrettin Dede'nin kulağımıza küpe olan çok sözleri var. Param var ama tüketmeye hakkım yok derdi. Değil mi? Paylaşarak çoğalacağız. Tüketerek değil, paylaşarak çoğalacağız derdi. Yine e, Nihat dedemiz bize derdi ki, evet bir yerde bir sorun olabilir ama sen ne yapıyorsun? Sen bu sorunu nasıl çözeceksin? Onu düşünüyor musun? Bunu düşünerek hareket edin derdi. Yani size anlatacak onunla ilgili çok hikayelerimiz var. Ee, ve en önemli şey neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Sevgili Hayrettin Dede bu kadar, Nihat Dede bu kadar ömrünü toprağa, vatana harcamış ama derdi ki tema ben değilim derdi. Tema sensin derdi. Tema sensin, sensin, sensin derdi. O yüzden tema bir halk hareketidir. İşte bunu inşallah hep birlikte sevgili gençler ömrümüzün sonuna kadar tema davasına hep birlikte sahip çıkmaya sizleri davet ediyorum. Şimdi içimizde Hayrettin Bey ile birlikte yaşamış çocukluğundan beri e, kızımız var. E, onu ben sahneye davet etmek istiyorum. E, birkaç cümleyle çok uzun olmayacak şekilde e, Hayrettin Dede'yi nasıl anlatırsın diye sözü e, Şimal Melike Tol'a vermek istiyorum. Şimal ablanıza.
Merhaba öncelikle. E, cümleye ben çok şanslı bir çocuktum diye başlamak istiyorum. Çünkü ben bir yanımda Toprak Dede, bir yanımda Yaprak Dede ile birlikte büyüdüm. Tabii benim anılarım daha çok Toprak Dede ile birlikteydi. Sizden çok çok daha böyle küçük yaşlardaydım. beş altı yaşındaydım. Hayrettin dedemizin bir arboretumu vardı. Çok değer verirdi çocuklara, gençlere ama özellikle çocuklara. Arboretumunda kocaman bir kütüphanesi vardı böyle. Daha beş yaşındayım. Aldı böyle beni yanına, açtı böyle kitapları. Dedi ki bunları oku dedi. Daha beş yaşındayım, okuma bilmeden. Oku dedi, bil dedi, öğren dedi.
O kadar, yani beş yaşındaki bir çocuğa yetmiş seksen yaşındaki bir insanın böyle karşısında gerçekten böyle büyük bir insan varmış gibi eğitim aşkıyla bir şeyleri aşılamaya çalışması gerçekten aslında hepimizin, özellikle de sizlerin çok ama çok değerli olduğunu vurguluyor. Ben bugün bir kez daha çok değerli olduğunuzu anladım. Özellikle de çocukların ve Hayrettin Karaca'nın da neden çocuklara bu kadar değer verdiğini daha iyi anladım. Neden de biliyor musunuz? Şurada İstiklal Marşı okundu ya, ben uzun süre sonra arkadan o bağıran çocuk seslerinizle haykıra haykıra İstiklal Marşı'nızı söyleyişinizi duydum. O kadar, o kadar içten, o kadar vatan aşkıyla söylüyordunuz ki. O yüzden vatanınızı sevin, toprağınızı sevin, doğanızı koruyun. Çünkü bize miras bırakılanlar bunlar çocuklar. Teşekkür ederim.
Hayrettin dedesiyle büyüdü. Annesi <laughs> o yüzden böyle ben duygulandım. <laughs> Evet, bu onunla geçiren bir arkadaşımız daha var. Ee, bizim Tema Vakfı'nın Orman Kalkınma Kırsal Bölüm Başkanı, <laughs> yanlış söylediysem affetmeyin. Ferhat kardeşim, sen de yol arkadaşlığı yaptın. O yüzden birkaç cümlede seni, yağmur yağacak ama e, bu çok önemli. Çünkü çok güzel Türkiye'nin değerlerine sahip çıkıyoruz. O yüzden İzmit Belediye'mize de Türkiye'nin bu değerlerine sahip çıktığı için minnettarlığımızı iletmek istiyorum. Ferhat Bey, buyurun.
Konuşma hazırlığıyla gelmemiştim, sürpriz oldu. Ee, aslında yani Hayrettin Bey de, Yaprak dedemiz, Nihat Bey de çok iyi özetlediler. Çok ilave edecek bir şey yok ama çocuklar geldiğinde ben de bir on beş yıl kadar Hayrettin Beylerle beraber çalışma fırsatı buldum. Ee, böyle gönüllü eğitimleri için, bilgilendirmeleri için, gönüllü buluşmaları için bazen Hayrettin Bey'i de davet ederdik. İşte gün içinde iki üç tane falan olduğu zaman tabii yaşı vardı, yorulurdu. Ama işin içinde çocuklar varsa sabah altıda kalkardı. Bir okul daha var derdik, giderdi. Bundan sonra bir okul daha var derdik, giderdi. yedi sekiz okul, yani biz yorulurduk. İşin içinde çocuklar varsa o hiç yorulmazdı. Ee, çocuklara inancı, gençlere inancı çok fazlaydı ama gönüllü olarak tabii ki hepimize e, çok iş düşüyor. E, Hayrettin Bey'in ve Nihat Bey'in e, ölümünden sonra onları anmak bizim için çok kıymetli ama buradaki anma aslında doğa korumanın önemini, farkındalığını, işte böyle özel yerlere isimlerinin verilmesi, onların böyle yerlere isim verilmesiyle ilgili inanın hiçbir beklentileri yoktu. Biz de bu isimlere Doğayı korumayla ilgili simge olmuş bu insanların herhalde bize biraz daha doğa korumayı hatırlatıcı bir yönü olur diye bakıyoruz. O yüzden İzmit Belediyesi'ne genel merkez ekibi olarak da ayrıca sonsuz teşekkürleri iletmek istiyorum. Çok sağ olun. Umarım burası çocukların doğa eğitimine, gençlerin doğa eğitimine bu anlamda çok büyük bir katkı sağlar. Nermin Hanım söyledi, Hayrettin Bey çok söylerdi, onu ben de söyleyeceğim. Ee, okumak ibadet, e, okumamak Cumhuriyete ihanettir derdi. Bu okumanın içerisinde, eğitimin içerisinde mutlaka doğa eğitimi de var. Umut ediyorum burası çok büyük doğa eğitimlerine vesile olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet, e, biz değerli başkanımıza e, şimdi mi verelim Ufuk Bey? Evet. E, sevgili konuşmadan sonra. Peki. <laughs> Tamam. Peki ben saygıyla hepinizi selamlıyorum. Tekrar geleceğim.
Gerek yok. Zamanı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Yağmur berekettir. Evet. Yani bugüne özel belki bu güzel insanın ruhuna gitsin e, bu yağmur. Dolayısıyla yağmurun olmadığı bir yerde doğa da olmuyor. O anlamda çok uzatmayacağım bir konuşma hazırlamıştım ama o kadar çok detaya girdiler ki. Şimdi şurada iki tane insan görüyorsunuz. Bakın sol tarafta iki tane insan var. Ee, birisinin adı Hayrettin Karaca, diğerinin adı Ali Nihat Gökyiğit. Bu insanların bir özelliği var. Bu insanların iki tane özelliği var. Çok temel. İkisi de yaşam boyunca çok başarılı bir iş adamı olmuşlar. İşlerinde başarılı insanlar olmuşlar. İkinci özellikleri de her ikisi de doksan yedi yaşında vefat etmiş. Ve aralarında üç yaş var bildiğim kadarıyla. Bu kadar gönülden birbirini seven insanlar bir araya gelmişler. Yaşları ileri olmasına rağmen e, şu anda bunların temellerini atmışlar. Biz de o temellerin üzerine bina inşa etmeye gayret gösteriyoruz. Bu iki insan, birisi dedi ki, ki sizler onların torunlarısınız. Yani birisi Yaprak Dede, bir diğeri de Toprak Dede'nin burada torunları var. Dolayısıyla o torunlara iki tane mesaj vermiş. Birisi demiş ki Türkiye çöl olmasın. Ötekisinin söylediği bir laf daha var. Doğayı üzmeyelim, izleyelim demiş. Dolayısıyla siz de burada doğayı izleyebilmeniz için size bir takım ortamlar hazırladık. Ee, burası bir yaşam alanı, ismini de Hayrettin dedemizin adına, anısına burayı düzenledik. Daha sonra e, boş zaman kaldıkça içerisinde gezme şansınız olur. Size ufak ufak hediyelerimiz var, çocuklara hediyelerimiz var. Başkanımızın selamı var, onları da bu vesileyle iletmiş olayım. Ayaklarınıza sağlık gençler, çocuklar, öğretmenlerin, e, herkese çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz. Tema Vakfı'nın değerli kurucularına çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar e, bu havada geldiniz. Çok çok teşekkürler. E, elinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Sayın Başkan Yardımcımız Ünal Özmural'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi e, küçük doğa dostlarımızın bizler için hazırladığı iki şiirimiz var. Onları dinleyeceğiz. Sevgili Merve Işık'ı davet ediyorum. Öncelikle.
Çocuk ve ağaç. Çocuk çok sevdi ağacı. Çocuk çok sevdi ağacı. Verdi ona her kış çiçekleri olaydı. Ağaç çok sevdi çocuğu. Öperdi altın saçlarından. Yanakları olaydı.
Çok teşekkürler sevgili Merve. Şimdi Defne Doğan'ı davet ediyorum mikrofona.
Ormanda küçük bir ağaçtım. Yemyeşildi yapraklarım, dallarım. Öğretmenim.
Sevgili Merve ve sevgili Defne, çok teşekkürler. Bu heyecanınız bize yeterli. Çok sağ olun. Şimdi de hediye takdimi için Sayın Başkan Yardımcımızı ve Sayın Nermin Tolu ve Nurhan Taşdemir'i sahneye davet ediyorum. Sayın Başkanım, şurada takdim edebilirsek.
Evet, e, şimdi değerli başkanımız Fatma Hanım'a e, selamlarımızı iletiyoruz. Çok sağ olsun, var olsun. Bize ve çocuklarımıza, halka böyle güzel bir alan kazandırdığı için, çocukların doğayı okuyup tanıyacakları, yaşayacakları bir alan kazandırdıkları için ve Türkiye'nin Türkiye'nin çöl olmaması için mücadele eden toprak ve yaprak sevdalısı iki dedenin adını anısına buraya yaptığı için, değerlerimize sahip çıktığı için minnettarlarımızla size bu plaketi takdim etmek istiyoruz. Ama ama biz bir halk hareketiyiz. Nasıl çekelim bu fotoğrafı? Çocuklarımız da bizim yanımıza gelsin. Gönüllülerimizle beraber olmak istiyoruz. Bu size, evet, bu, bu şeyi gönüllülerimizle birlikte. Çocuklar siz de ayağa kalkın isterseniz. Siz olmadan olmayız. Hatta birkaç tane çocuğumuz öne gelsin şöyle. Öğretmenlerimiz gelsinler. Çünkü biz hep beraber temayız. Hep beraber doğaya sahip çıkmaya çalışıyoruz. Lütfen bu plaketi hep birlikte verelim. Hocam buyurun. Emekleriniz çok büyük. Sizi seviyoruz.
Biz arkada duralım. Bizim boyumuz uzun. Gel sen de bak böyle gel.
Ama siz mecburen
Öyle geleceğiz. Orada fotoğraf vereceğiz. Doğru. Evet.
Çocuklar gelin böyle sizler de. Fotoğrafı böyle alalım. Heh, fotoğrafı böyle alalım. Çok güzel.
Alabiliyor musun?
Tamam.
Biraz da ortaya gelebilir miyiz?
Evet evet sağ Nermin Hanım. Böyle ha. Ha, ha. Hocalarımız geldi oldu. Çocuklar sizler de böyle gelin, böyle gelin, öne gelin, öne gelin. Gel gel gel.
Evet. Bu tarafta buradayız başkanım.
Otur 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 otur. Aferin. Aferin.
Evet. Sumayı biraz daha kaldırabilir misiniz? Yeterli.
Bir de dedelerimizi, dedelerimizi seviyoruz diye bir bağıralım mı? Bağıralım mı? Hatta isimlerini söyleyelim değil mi?
Evet.
Nasıl diyelim? Ben söyleyeceğim, siz arkadan söyle, söyleyeceksiniz, tamam mı? Bir prova yapıyoruz. Hayrettin Karaca dedeyi,
Hayrettin Karaca dedeyi,
Ali Nihat Özyiğit dedeyi,
Ali Nihat Özyiğit dedeyi Çok seviyoruz.
çok seviyoruz. Onların izinden gideceğiz.
Onların izinden gideceğiz.
Ne yaptıysa aynısını yapacağız.
Ne yaptıysa aynısını yapacağız.
Biz onları çok seviyoruz.
Biz onları çok seviyoruz.
Hadi bakalım.
Bizim de takdimlerimiz var. Bizim de takdimlerimiz var.
Tamam, nerede alalım? Onları da onları burada alalım.
Ne yapacaksın? Çocuklar sonra alırız olmazsa.
Evet. Burada da bir fotoğraf yapalım.
Ha öyle mi? Peki.
Arkadaşlar size zahmet.
Ha oraya geçelim tamam.
Tamam. Burada da alalım, orada da alalım. Evet. Tamam, bir de orada. Evet.
Tamam. Teşekkürler. Evet, bir de burada alıyoruz. Sonra da
çocuklarla
kolay gelsin.
Burada işte ekiplerimiz yaptı. E onları ıslatan, ıslatamayacağım. Onları istersen şu şeyi bir daha toplayalım, sonra giderken alalım. Evet, evet. Orası bak. Evet.
Çekiyorum.
Tamam.
Evet.
Bu arada hediyeleri de vermiş olalım.
Tamamdır.
Onlarla beraber çekilsinler hiç olmazsa. Hem şurada çekeriz gider ayak, hem burada hediyelerini de alsınlar. Efendim, öyle mi? Evet. Evet. Nermin Hanım, buyurun.
Evet. Bu esnayı da şey yapalım. Evet.
Bunlar da seramızdan kendimiz üretiyoruz arkadaşlar. Burada yemekleri var hepsi.
Evet.
Kendileri burada.
Buradayız başkanım.
Evet. Şunlar da sizin. Elinizi doldurmamak için buyurun. Buyurun. Teşekkür ediyoruz. Kendi seramızın ürünlerini veriyoruz. Dışarıdan bir şey almıyoruz. Tamam. Bu da sizin pişmaniyeniz. Evet.
Evet, tüm misafirlerimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sevgili Toprak Dede'yi, sevgili Yaprak